Türklerin tarih boyunca kullandıkları takvimler.
on iki hayvanlı Türk takvimi. Kullanıldığı dönem, Orta Asya Türk Devletleri. Esası, Güneş yılı esasına dayanır. Özelliği, her yıl farklı bir hayvanın adıyla anılır ve bu hayvan adları tekrar eder. Hicri takvim. Kullanıldığı dönem, İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk İslam devletleri, dini işlerde kullanılmıştır. Esası, ay yılı esasına dayanır. Özelliği, aylar gökyüzündeki ayın görünümüne göre başlar. Celali takvim. Kullanıldığı dönem, Büyük Selçuklu Devleti zamanında. Esası, güneş yılı esasına dayanır. Özelliği, devletin ekonomik işlerini düzenlemek amacıyla oluşturulmuştur. Rumi takvim. Kullanıldığı dönem, Osmanlı Devleti'nde ekonomik işlerde kullanılmıştır. Esası, güneş yılı esasına dayanır. Özelliği, başlangıcı ay takvimine dayansa da güneşin hareketlerine göre ilerler. Miladi takvim. Kullanıldığı dönem, Türkiye Cumhuriyeti tarafından kabul edilmiş ve günümüzde kullanılan takvimdir. Esası, güneş yılı esasına dayanır. Özelliği, dünya genelinde yaygın olarak kullanılan bir takvimdir.